Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yeni kurulan Türk Devleti'nin rejiminin temellerini ve dayanağını oluşturan Atatürk ilkelerinin en önde geleni cumhuriyetçiliktir. Diğer bütün ilkelerin gerçekleşmesi ve yaşaması ancak cumhuriyetçilik ilkesinin hayata geçirilmesine bağlıdır. Yani bu şu demek, diğer ilkelerimizin tamamı cumhuriyetçilik olmadan ayakta duramaz demek. Cumhuriyet, halkın doğrudan doğruya ya da temsilcileri aracılığıyla egemenliği elinde tuttuğu yönetim biçimidir. Yani halk yönetimi diyebiliriz. Cumhuriyet, cumhur kelimesinden gelir. Sözcük anlamı halk, kavim veya büyük kalabalık demektir. Siyasi bir kavram olarak ise halkın seçtiği kişilerin ülkeyi yönetmesi anlamına gelir. Bu yönetim anlayışında kişi egemenliği yoktur. Yani bir kişilik egemenlik yoktur. Cumhuriyetçilik devlet yönetiminde milli egemenliği, milli iradeyi ve özgür seçimi esas alan ilkenin adıdır. Mustafa Kemal Cumhuriyeti şöyle tanımlamıştır. Cumhuriyet demek demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir. Millet kendi yöneticilerini belirli bir süre için seçer, denetler ve gerektiğinde değiştirir. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Cumhuriyet yönetiminde yöneticiler belirli bir zaman diliminde görev yaparlar. Kesinlikle doğru. Bakın belirli bir süre için seçer dediği cümleden ben A şıkkını kesinlikle alabilirim. Buna ulaşıyorum. Cumhuriyet yönetimi zaman içinde gelişerek günümüze kadar ulaşmıştır. Metni okuduğumda günümüze kadar ulaştığına dair herhangi bir bilgi göremedim. O yüzden bu bir dursun. Cumhuriyetçilik Türk devletinin rejiminin temellerini ve dayanağını oluşturmaktadır. Kesinlikle doğru. Türk devletinin temeli e, cumhuriyetçiliğe dayanır. Milli egemenlik, milli irade dediği için biz buradan bunu rahatlıkla alabiliriz. Cumhuriyetçilik ilkesi ilkesini esas alan yönetimlerde kişi egemenliği yoktur. Bakın burada bizim için kişi egemenliği yoktur cümlesinden de D şıkkına ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla ulaşılamaz olan sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Atatürk'ün sözlerinden hangilerinin cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili olduğu söylenebilir? Cumhuriyetçilik halkın yönetime katıldığı demokratik bir yönetim şeklinin olduğu yönetim sistemi fikri diyebiliriz. Hemen bakalım. Son söz millet tarafından seçilmiş olan meclistedir. Dikkat ederseniz millet tarafından seçilmiş meclis. Buradan zaten demokrasi her türlü çıkıyor. Millet adına her türlü kanunlar o yapar, hükümete güven oyu verir veya düşürür. Milletvekillerinden memnun olmazsa belirli zaman sonunda başkalarını seçer. Millet egemenliğini ve devlet iradesine katılmasını ancak zamanında oyunu kullanmakla sağlar. Buradan halkın yönetime katılması olacağı için kesinlikle cumhuriyetçilik diyebiliriz. Bugünkü hükümetimiz, devlet örgütümüz doğrudan doğruya milletin kendi kendine ve kendiliğinden yaptığı bir devlet örgütü ve hükümettir ki onun adı da cumhuriyettir. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millet, millet hükümettir. Yani yönetim grubu olan hükümeti millet seçer diyor. Dolayısıyla bu da kesinlikle bizim için cumhuriyetçilik olacaktır.
Egemenlik mutlaka milletin elinde olmalıdır. Egemenlik zaten yönetim demek. Kimin elinde olmalıdır? Milletin elinde olmalıdır. İşte buradan da milli egemenlik çıkıyor. Dolayısıyla biz buradan da cumhuriyetçilik diyebiliriz. Çünkü milletin egemenliği ancak cumhuriyetçilikle olacaktır. Üçünü de alabiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre milliyetçilik ilkesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı hem çağdaşlaşmayı ve uygarlığı hem de milli benliğimize ve kişiliğimize sahip çıkmayı gerektirir. Kendi milli benliğimize sahip çıkmakla çağdaşlaşmak, millet haline gelmekle gelişmek birbirine zıt değildir. Birbirini tamamlayıcıdır. Ne tarihi köklerinden kopmak ne de geçmişe saplanıp kalmak. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı kendi milletinin tarihini, kültürünü iyi bilmek, ondan güç alarak yeniye ve ileriye doğru koşmak demektir. Bu şekilde çağımızın bilim ve teknolojisine Tabloda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Cumhuriyet döneminde bazı alanlarda yapılan yatırımlar. Bakalım yılları sol tarafta görüyorsunuz. Ham yol kilometre olarak burada verilmiş. Asfalt yol kilometre olarak verilmiş. Demir yolu verilmiş. Telefon abone sayısı, elektrik tüketimi kilowatt saat olarak verilmiş. İlköğretim okulu sayısı, hastane sayısı. Ben buradan direkt şu yorumu alıyorum. Yıllar geçtikçe ülkemizin alan olarak birçok alanda geliştiğini sayılara bakarak görebilirsiniz. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Cumhuriyet'in ilk yıllarında telefon kullanılmamıştır. Telefon abone sayısı Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımızda verilmediği için bu yorumu doğru kabul edebiliriz. Yatırımlar yıllar geçtikçe artarak devam etmiştir. Hepsinin yavaş yavaş yıllarca arttığını söylemiştik zaten. Bunu doğrudan alabiliriz. Yapılan yatırımlar dış kaynaklardan yararlanılmıştır. Yatırımlarda iç kaynak mı dış kaynak mı olduğuna dair tablodan hiçbir şey çıkaramayacağım için C şıkkına ulaşamıyorum. bin dokuz yüz kırk beş yılında demiryolu asfalt yolun on katına yaklaşmıştır. bin dokuz yüz kırk beş demiryol yedi bin beş yüz seksen beş, asfalt yol sekiz yüz beş, on katı desek yani on katına yaklaşmıştır bilgisi bizim için buradan doğru oluyor. Ulaşılamaz olarak verilen sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Buna göre halkçılık ilkesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bütün vatandaşların yasalar önünde eşit olmalarını, devlet imkanlarından eşit olarak yararlanmalarını esas alan ve her türlü ayrıcalığı reddeden ilkeye halkçılık denir. Halkçılık, Türk toplumunun vatanı ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğunu kabul eden görüşten kaynaklanmaktadır. Atatürk uygulamaya koyduğu inkılapları halkçılık ilkesine uygun olarak gerçekleştirmiştir. Halkçılık ilkesi toplumdaki sınıf ve gruplara ayrıcalık tanımadığından sınıf mücadelesini reddeder. Böylelikle toplumun hiçbir ayrım gözetmek, e, gözetmeden karşılıklı dayanışma bilincinin gelişmesine ve ülke bütünlüğünün sağlanmasına en büyük katkıyı sağlar.
Ayrım yapmaksızın tüm vatandaşların temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alır ve onların yönetime eşit olarak katılmalarını sağlar. Millet egemenliğini ve demokratik anlayışı esas alır. Yani birçok alanla da bağlantılı olduğunu görebilirsiniz. Peki bakalım ulaşılamaz sordu. Kanunlar önünde herkes eşittir. Kesinlikle doğru. Zaten burada yasalar önünde eşit cümlesinden yola çıkarak ben A şıkkına ulaşabiliyorum. Belli bir grup, kişi ya da sınıfın üstünlüğü yoktur. Baktığımızda şurada ne diyordu? Gruplara ayrıcalık tanımadığından sınıf mücadelesini reddeder diyor. Dolayısıyla B şıkkını da buradan yorumlayabiliriz, ulaşılabilir. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik anlayışını bütünleyen bir ilkedir. Özellikle bakın son bölümde millet egemenliğini demokratik anlayışı e, esas alır cümlesinden demek ki buranın aslında halkçılığın e, cumhuriyetçilikle eşleştiğini, burada da milletiyle bölünmez bir bütün olduğu cümlesinden de milliyetçilikle eşleştiğini. Çünkü milliyetçilikte milli birlik ve beraberlik vardır. Bunu da alabiliriz. Tamam, bu da doğrudur. Milli gelir halkın devlete yapmış olduğu katkıya göre dağıtılır. Bu cümleyi buradan yorumlayamayacağımız için buna ulaşamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki inkılaplardan hangisi laiklik ilkesiyle ilişkilendirilemez? Laiklik Batı ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de Cumhuriyet ile birlikte pozitif hukuk alanına girmiştir. Bu olay özellikle devlet idaresine, idaresini ve toplumsal kuralları dini kuralların etkisinden tamamen uzaklaştırmıştır. Bu çerçevede Türkiye'de din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması amacıyla devletin laikleştirilmesi öngörülmüş ve bu alanda bir dizi yenilik yapılmıştır. Yani o zaman laiklikle ilgili şunu söyleyebiliriz. Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devletin dini kurallara göre yönetilmemesi demektir. Kabotaj kanunu deniz ticaretiyle alakalı bir şeydir. Dolayısıyla laiklikle alakalı olduğunu söyleyemeyiz. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, dini olan bir kurumların kapatılması burada aslında devlet işlerinden bunu ayırmak demektir. Bu laikliktir. Halifeliğin kaldırılması laikliğin zaten en önemli göstergesidir. Dolayısıyla bunu alabiliriz. Saltanatın kaldırılması da dolaylı olarak laikliğe girmektedir. Şöyle ki arkadaşlar, saltanatı kaldırarak padişahın elindeki yönetme yetkisini alıyoruz. Sadece halifelik kalıyor. Yani din ve devlet işi birbirinden otomatik olarak ayrılmış oluyor. Bunu da alabiliriz. Ancak kabotaj kanunu ticaret yani ekonomiyle alakalı olduğu için devletçilik ilkesidir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.